Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Nick Walker, New York Pro ve Blessing. Arkadaşlar, sizin de bildiğiniz gibi haftalardır herkes New York Pro'yu bekliyordu. Nick Walker ve Blessing'in kapışmasını bekliyordu. Ancak New York Pro yarışı beklediğimiz gibi olmadı. Daha doğrusu Blessing'in beklediği gibi olmadı. Nick Walker podyuma çıktığı andan itibaren adeta yarışı eline geçirdi. Ve yarış Justin Rodriguez, Hasan Mustafa, Dorian Haywood, Muhammed El Imam arasında geçti. Uzun zaman spekülasyonlar vardı. Blessing mi, Nick Walker mı, Blessing mi, Nick Walker mı? Bu yarışta Blessing ilk beşe giremedi. Onun için çok üzgünüz çünkü New York Pro'dan puan alamadı. Sadece ilk beş puan alabiliyor. Dolayısıyla Olimpiyaya gidebilmek için ya bir yarışa daha gidecek, o yarışta birinci olacak ya da ilk beşin içinde olacağı yarışlarda iki ya da üç tane daha yarışa gitmesi gerekecek puanları toplamak için. Bu arada Nick Walker Olimpiyayı garantiledi. Artık bu yarışta birinci oldu ve direkt olarak Olimpiyaya gidiyor. Başka yarışa girmesine gerek yok. Gerçekten çok iyiydi. Yarışta Justin Rodriguez de sürekli yan yana kaldı. Ben Hasan Mustafa'yla da acaba ne olur diye çok merak ediyordum. Çünkü Hasan Mustafa Mısırlı bir dev. Gerçekten de bir dev yani. Ve diğerlerine göre yaşı büyük. Nick Walker biliyorsunuz daha yeni yirmi beş yaşına geldi. Nick Walker'ın zaten hikayesi on dört yaşında başlıyor. on dört yaşında vücut geliştirmeye başlıyor ve dediğim gibi şu anda yirmi beş yaşına yeni geldi. En gençlerden bir tanesi. Hasan Mustafa'nın kırk bir yaşında olduğunu düşünürsek, Dorian Haywood'un da otuz sekiz yaşında olduğunu düşünürsek gerçekten çok avantajlı. Blessing de Nick Walker gibi çok genç fakat Blessing'den çok fazla bahsedemeyeceğim. Çünkü Blessing ilk beşe giremediği için ben şu anda ilk beşten konuşmak istiyorum. Yarışı canlı olarak izledim fakat canlı yayın yapılan kameralardan ya açısından ya ışığından dolayı çok net anlaşılamıyor bazı şeyler. Çok net anlaşılamadığı için gerçekten fotoğraflardaki kadar anlayamadım. Ve çok uzun süre dedim herhalde Justin Rodriguez'e verecekler birinciliği, ikinciliği Nick Walker olacak. Üçüncü ya da dördüncü de Hasan Mustafa ya da Dorian Haywood olur diye düşünmüştüm. Ancak öyle değilmiş. Fotoğraflar gelmeye başladığı zaman yani Nick Walker'ın zaten açık ara olduğu çok aşikar. Justin Rodriguez gerçekten çok iyi. Justin Rodriguez geçen yıl Olimpiyaya da çıkmıştı. Olimpiyada on altıncı olmuştu. Pro kartını iki bin on altı yılında almış. Yaklaşık yüz sekiz kilo civarı podyuma çıkıyor. Ancak Nick Walker'la yanlarına durdukları zaman eğer Justin Rodriguez yüz sekiz kiloysa Nick Walker herhalde yüz yirmi kilo falandır. Justin Rodriguez'in büyük kardeşi gibi duruyordu Nick Walker. Hasan Mustafa da gerçekten çok iyiydi. Mıs diyorum ya, Mısırlı bir dev. Kuveyt'te yaşıyor. Ancak bazı orantısızlıklar vardı ve Derinliği yoktu. Yani yeterince parçalanamamıştı. Hani vücut geliştirmede kondisyonu tam değildi derler. Dorian Haywood da aynı şekilde inanılmaz bir hacim fakat kondisyonu tam değildi. New York Pro'nun bu kadar çekişmeli geçeceğini düşünmezdim ben. Sadece Nick Walker'la Blessing, hani belki bir kişi daha gelir, o da Hasan Mustafa olur diye düşünüyordum. Ancak Justin Rodriguez'in de bu yarışa geleceğini bilmiyordum. Bu kadar çekişmeli olacağını ve bu kadar keyifli olacağını bilmiyordum. Bu yarış Avrupa'da olsaydı yani verir miydim bu yarışı canlı olarak? Yok ve hayır, vermezdim herhalde. Yani çünkü saat farkıyla alakası yok. Oturdum izledim kendim. Kendim izliyorsam sonuçta sizlere de verirdim. Bu canlı yayını vermeyişimin sebebini birçok kişiye söyledim neden vermediğimi. Daha önceki Rusya yarışında yaptığım canlı yayından sonra bir tane canlı yayın videosunu bir tane kanal almış. Kendi kanalına koymuş. Koysun, ben şey yapmam, laf etmem böyle şeyleri, istediği gibi kullanabilir isteyenler. Ancak aşağıda yorumlar hani topa tutmuşlar beni, yani demediklerini bırakmamışlar. Ya arkadaş, ben size kötülük olsun diye canlı yayın yapmıyorum. Hani ben parasını veriyorum, hep beraber izleyelim diye böyle bir şey yapıyorum. Yani neden böyle hainlik ediyorsunuz anlayamıyorum. Hani oturun parasını verin izleyin bu saatten sonra. Böyle bir düşünce içerisindeyim. Bilmiyorum bundan sonra gerçekten canlı olarak verir miyim vermez miyim? Yani alıyorum yarışları, oturup kendim izliyorum veya arkadaşlarımla izliyorum. Yani yine alıyorum, fark etmiyor. Bilmiyorum, biraz bu konuda kalbim kırılmış vaziyette ve çok şaşırmış vaziyetteyim. Yani bu kadar iyilik yapmaya çalışırken neden bu kadar hainlik gördüm, neden bu kadar topa tutuldum anlamış değilim. Yani hiç duymak istemediğim ithamlarla karşılaştım. Okuduğumda gerçekten ağzım açık kaldı ve acaba ben mi alınganlık yapıyorum diye hani birçok arkadaşıma da okuttum. Evet, bu yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Yani kurunun yanında maalesef yaş dayanıyor ama bazı şeyler motivasyon işi. Ben bu konudaki motivasyonu biraz kaybettim şu canlı yayınlarla alakalı. Bilmiyorum nasıl bir çözüm bulacağım bilmiyorum. Yani sonuçta çevremdeki eşime dostuma tabii ki de izlettireceğim ama bilmiyorum e, nasıl olacak. Yani topluluğa izlettirme konusunu inanın bilmiyorum. Yani sizin bir fikriniz varsa bu konuda fikrinizi yazın aşağı, değerlendiririm. Ama dediğim gibi biraz böyle keyfim kaçtı bu mevzuyla alakalı olaraktan. Çünkü böyle bir şey beklemiyordum. Yani böyle ağır ithamlar beklemiyordum. Yani ben iyilik yaptığımı düşünüyordum. Meğer iyilik yapmıyormuşum. Evet, bu videoyu çok fazla uzatmaya gerek yok. Nick Walker'ı direkt olarak Olimpiyada göreceğiz. Blessing Nick Walker kapışması dedik ancak Blessing ortalarda olmayacak. Biraz daha yarışlara gitmesi gerekiyor. Olimpiyaya kadar çıkabilir mi? Bilmiyorum. Yani sürekli yarışmak da çok yorucu ve maddi anlamda da maddi manevi çok fazla yıpratıcı bir şey. Blessing'in bu kondisyonuyla dediğim gibi en az iki yarışa çıkması lazım veya bir tane direkt Olimpiyaya gidilen yarışta birinci olması lazım. Ancak bu yarış Blessing'e göre fazla sertti. Devlerin yarışıydı. Nick Walker da Blessing'e göre bir üst segmentteydi. Pek Blessing'in dişine göre değildi. Blessing'in hayalleri açıkçası yıkıldı. Neyse, Yani son zamanlarda en iyi öğrendiğimiz şey neydi zaten? Esip gürlemek yerine işine bakacaksın ve yapman gerekeni zamanı geldiğinde yapacaksın, yoluna devam edeceksin. Görüşürüz. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Motivasyonunuzu kaybetmeyin. Bir şekilde hafif de olsa spor yapın. Spor salonları maalesef bir süre daha açılmıyormuş. Ancak dediğim gibi bozmayın moralinizi. En azından dışarıdaki parklardaki spor alanlarında temel kültür fizik hareketlerini yapın. Vücudunuzu hareketsiz bırakmayın. En azından sinir sisteminizi uyarın. Evet, görüşmek üzere.